Tarifimizin ikinci bölüm videosuna hoş geldiniz. Bu aşamaya kadar birinci bölümde sizlere tarifini paylaşmıştım. Birinci bölümün linkini de aşağı açıklama kısmı ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şimdi bakın burada bademlerimizi kapattık. Aynı burada olduğu gibi bakın. Bu kısımda olduğu gibi bademleri kapattık. Şöyle bak göstermek istiyorum bakın. Ee, burada iki kanalı şimdi teke düşüreceğiz. Şöyle devam edelim. Bu arada e, şu sayıları da söylemekte fayda var. Bakın fileleri saydığımız zaman, yani beş zincirlik boşlukları saydığımız zaman bu sırada on dört tane filemiz olacak. on dört fileye ulaştıktan sonra şimdi ortadaki fileleri azaltmaya başlayacağız. Neden? Yeni bir badem çıkartacağız buradan. Hemen bakın şöyle göstermek istiyorum. Bitiş sırasını yakından belki ekran görüntüsü almak isteyenler olabilir. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip örgümüzü ters çeviriyoruz ve gelen ilk üç zincirlik boşluğun içerisine üç tane trabzan, üç zincir, aynı boşluğa üç tane trabzan noktasını örüyoruz. Şimdi bakın iki olan bu yolu teke düşürmüş olacağız. Şimdi nasıl yapacağız bunu da? Bakın bir sonraki sıradaki gelen üç zincirlik boşluğun olduğu noktaya direkt hiç dolamadan trabzandan sonra üç tane trabzandan sonra üç zincirlik boşluğa direkt batıyorum. İlmek çıkarıp kaydırmamı yapıyorum. Bakın burayı bu şekilde teke düşürmüş olduk. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şimdi burada azalmalar başlıyor. İlk gelen beş zincirlik boşluğa batmıyorum. Bakın hemen şuradaki beşe batmıyorum. Bir sonraki beş zincirlik boşluğa batıp sık iğne örüyorum. Bu şekilde geçeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bir sonraki beş zincirlik file boşluğuna batıyorum. Şimdi bu ortadaki file noktalarımız azalmış olacak. beş zincir çekip sık iğne bir, iki, üç, dört, beş zincir file örmeye devam edeceğiz. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Burada iki olan bakın yolu teke düşürdük. Şimdi file, file noktasında ilkini atladık. Azaltmalar yapacağız artık filelerde. Bu kısımdan da yeni bir badem çıkmış olacak. Bakın üçgen şu ortadaki file kısım yeteri kadar büyüdü. on dört e, tane olacak filelerden dediğim gibi. Şimdi burada fileleri örelim. Hemen şuradaki bitişi nasıl yapıyorum sizlerle paylaşalım. Burada sıra sonuna geldik. Şimdi beş zincirimizi çektikten sonra normalde buraya batıyorduk beş zincirlik boşluğa. Bu sırada batmayacağız. Bakın bu sondaki beş zinciri bırakıyorum. Tığıma direkt doluyorum. üç zincirlik boşluğa gelip hemen üç tane trabzanımı örüyorum.
üç zincir, aynı boşluğa tekrar üç tane trabzanımızı örüyoruz. Şimdi bakın burada iki yol olan nokta teke düşecek. Hemen geliyorum buradaki üç zincirlik boşluğa batıp direkt kaydırmamı yaptım. Bu kısmı da bakın bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Sonra bir, iki, üç zincir çekip örgümü tekrar ters çeviriyorum. Ve gelen üç zincirlik boşluğun içerisine direkt batıp bu noktada şöyle kaydırmamı yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma doluyorum. Buradaki boşluğun içerisine batıp iki tane trabzan örüyorum. Bakın üç zinciri de trabzan kabul edeceğiz. üç zincir doluyorum. Aynı boşluğa üç tane trabzan. Şimdi burada yeni bir badem çıkacağı için tekrar bir, iki, üç zincir, aynı boşluğa üç tane trabzan örüyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi buradan yeni bir badem çıkmış olacak. Bu kısmı kapattık. Şimdi devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şuradaki bakın burada azaltma yaptığımız için ilk gelen beş zincire dokunmuyorum. Bir sonraki beş zincirlik file noktasına batıp sık iğne örüyorum. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir sonraki noktaya batıp sık iğne ile beş zincirlik filelerimizi oluşturmaya devam edeceğiz. Bakın sırayı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi ilerleyeceğiz. Tekrar sıra sonundaki bitişi sizlerle paylaşıyor olacağım. Bakın burada beş zincirimizi çektik. Buradaki son beş zincire dokunmuyorum. Tığıma doladım. Gelen üç zincirlik boşluğa batarak hemen üç tane trabzanımı örüyorum. Sonra üç zincir, aynı boşluğa tekrar üç tane trabzan. Bu kısımları biraz hızlı geçiyorum çünkü ilk bölümde bunları detaylı olarak sizlerle paylaşmıştım. Tekrar üç zincir, aynı boşluğa üç tane trabzanımızı örüyoruz. Bakın sıra bitişi de bu şekilde olmuş oldu. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi buralardan yeni bademler çıkacak. Aynı şurada bakın üçlü başlamıştık. Buradan yeni bir badem çıkarmıştık. Ee, şimdi burada da aynı olacak. Hep böyle tekli bademler olacak bakın. Ee, bu kısımda da orta kısımda da e, file kısmımız şimdi arttı. Eksilecek. E, fade, e, buradaki bademler kapanırken de e, tekrar buradaki gibi büyümüş olacak bakın. Yani e, azalacak şimdi, sonra tekrar büyüyecek. Bunu tarif ettiğimizde daha rahat görmüş olacağız. Şimdi üç zincirden sonra doluyorum. üç zincirlik boşluğa batıyorum. Bademde ne yapmışsak aynı işlemi tekrar ediyorum bakın. bir, iki, üç. Aynı boşluğa batıyorum. üç tane trabzan. Sonra bir, iki, üç, dört zincir. Hemen doluyorum. Bir sonraki noktaya gelip üç tane trabzan. Artık bunları biliyoruz. Alt kısımlarda bademleri iki üç sıra sizlerle detaylı olarak paylaşmıştım. Bunları artık aynı şekilde örüyoruz. Bu aşamaya kadar birlikte örmüşsek eğer. Bakın badem aynı şekilde yaptık. Sonraki sırada burası beş trabzan olacak. Bu kısımlar iki ayrı nokta olarak ilerleyecek. Sonra geliyorum, ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekip ilk beş zincirlik boşluğa dokunmuyorum. İkincisine batıyorum bakın. Burada azalmalar olacağı için. Sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir sonraki noktaya sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir sonraki beş zincire sık iğne. Fileleri aynı örmeye devam ediyoruz. Bakın buradan şuradaki yaptığımız badem işlemini bu iki sağda ve solda tekrar yapacağız. Buradaki fileler artmıştı, beş zincirlik noktalar. Şimdi azalacak. Baştaki ve sondaki beş zincire dokunmadan ortadaki fileleri öreceğiz. Bademleri de sağda ve solda burada tarif etmiş olduğumuz gibi, bakın şuradaki son bademde tarif etmiş olduğumuz gibi örerek ilerleyeceğiz. Hemen şu diğer parçada göstermek istiyorum. Bakın burada görüyorsunuz en son nokta on dört tane file vardı burada. Yeni bir bademi çıkardık buradan bakın. Şimdi azalacak şöyle orta kısma kadar. Şu azalmaya kadar tarif edelim. Ee, azaldığı noktada e, kaç tane file örüyoruz? Kaç sıra, şu zincirli noktayı da sizlerle söyleyeceğim. E, yeteri kadar azaltalım. Bu noktada e, şöyle bakın sayacak olursam bir, iki, e, şu kısım bir, iki, üç, dört tane fileye kadar. En son e, orta kısımda şu noktalar hariç e, beş zincirlik ilk ve son boşluk hariç dört tane file kalacak. Bunu da dediğim gibi şimdi sizlerle paylaşıyor olacağım. Belki şöyle ekran görüntüsü almak isteyenler olabilir. Bu aşamada e, ekranı durdurup ekran görüntüsü alabilirsiniz. E, şimdi tarif etmiş olduğumuz gibi örelim. Badem kısmını şöyle tam orta kısmında azaltmayı e, bitireceğiz. Sonra tekrar artırmalara geçeceğiz bakın. Bunu, bu modeli istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Mantığını kavradıktan sonra şimdi birazcık böyle karmaşık gibi gelebilir ama elinize aldığınız zaman, e, örmeye başladığınız zaman sizler de bunu göreceksiniz. Azalacak, artacak, azalacak, artacak. Bademleri bu şekilde e, hep aynı şekilde yerleştirmiş olacağız. Dediğim gibi şimdi hemen sizlere de sayıyı paylaşmış olacağım. Bakın sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi fileleri azalttık. Orta kısımda beş zincirlik baştaki ve sondaki file hariç ortada bir, iki, üç, dört tane file noktası kalmış oldu. Şimdi buradaki bademleri aynı şekilde örüyoruz. Bakın alt sıralarda tarif etmiş olduğumuz gibi bademlerin ortasındaki fileler kapanırken şimdi bu orta kısmı da yeteri kadar kapattık. Şimdi açılmaya başlayacağız. Ee, burada bakın şöyle sırayı göstermek istiyorum. Badem aynı şekilde devam ediyor. Baştaki ve sondaki hep aynı ilerliyor. Orta kısımda da şöyle kalan file sayısını görüyorsunuz. Ekran görüntüsü almak isteyenler için şu şekilde tutmuş olayım. Şimdi ne yaptım burada? Artık e, bu kısımda artışlar başlayacak. Son dört tane ortada dört tane file kalana kadar devam ettik. Şimdi artık bütün beş zincirlere batacağız. beş zincirimizi çektik. Geliyorum beş zincirlik boşluğa, ilk gelen boşluğa sık iğne örüp ilk fileyi oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir sonraki file noktasına batıp sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. File noktasına batıp sık iğne. Şimdi artık artışlarımızı yapacağız. Bakın buradaki fileler tekrar buradaki gibi artmaya başlamış olacak. dört tane ortada. Bakın baştaki ve sondakini saymıyorum. Ortada dört tane kalana kadar filelerimizi ördük. Bakın bu şekilde olacak sıramız. Kenarlar aynı devam ediyor. Şimdi ortayı artırmaya başlayacağız. Bademleri kapatacağız. Kapattığımız noktada hemen uç kısmında tekrar şöyle istiyorum ki diğer ördüğüm parçada göstereyim. Daha rahat anlaşılacaktır. Bakın şu kısımdayız. Şöyle kenara alalım ipimizi. Bakın orta kısmı ördük. Burada bir, iki, üç, dört tane file vardı. Şimdi dört tane filemiz tekrar artışa geçiyor. Burada da bademler kapanıyor bakın. Tekrar bir artışa geçiyoruz bu noktada. Bademi kapattıktan sonra tekrar yeni bir badem açacağız. Bademi açtığımız noktada file sayısı önemli bakın. Burada fileleri artırdığımız sırada baştakinden itibaren fileleri saydığımız zaman on dört adet filemiz olmalı. Aynı buradaki gibi bakın. Buradaki mantığın birebir aynısı. Burada kaç tane file artırdık ve eksiltmeye başladık. Burada da aynı şekilde on dört fileye ulaşınca eksiltmelere başlıyoruz. Bunu bakın daha uzun da yapabilirsiniz. Ben burada şöyle görüyorsunuz bakın file noktasını. Sadece bir defa eksiltme yaptım. Sonra artış yapıp eksiltmeyle bitiriyoruz o bitiş kısmı. Bunu, bu eksiltmeyi daha uzun da yapabilirsiniz. Örtüyü daha uzun isterseniz eğer, zaten elinize aldığınızda dediğim gibi bunu her defasında söylüyorum ama mantığını kavradıktan sonra istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Bu şekilde artırmalar yapıp sonra tekrar eksiltme yapıp istediğiniz kadar düz bir şekilde badem sayısını artırabilirsiniz. Ama artık bizler bitiş yapacağımız için bu noktada şimdi artırmalara başlıyoruz. Badem kapanacak. Bakın ne yapacağız şimdi bu aşamaya kadar bademleri kapatacağız. Kapanırken de burada en son on dört tane filemiz olacak. on dört tane fileyi gördükten sonra e, eksiltmelere başlayacağız fileyi ve bademi kapattıktan sonra yeni bir badem açarak, badem açmayı biliyoruz zaten. Badem açarak devam edeceğiz. Bademin yarısına geldiğimiz zaman da burada yine sizlere sayı vereceğim. Ee, yeni bir badem açacağız. Bakın buradan iki tane birbirine yakın olan bademi açıp en sonda bir bademe düşürüp bakın buradaki iki bademi yaklaştıracağız. Çünkü buradaki fileler azalıyor. File azaldığı için bademler yakınlaşıyor. Yakınlaştıktan sonra buradaki iki noktayı teke düşürüp buradan yeni bir badem çıkartıp tek bademle de bitişi yapmış olacağız. Şöyle dediğim gibi ekran görüntüsü almak isteyenler olursa bakın bu şekilde tutmuş olayım. Buradan ekran görüntüsü alarak da ilerleyebilirsiniz. Çünkü bademleri nasıl yaptığımızı tarif etmiştim. Sadece şurada belki bir e, birleştirme noktalarında püf noktalar olabilir. Onu da zaten şurada göstermiştim bakın. Burada nasıl kapatmıştık? Burada iki yolu teke düşürmüştük. Burada da aslında aynı mantık olmuş oluyor.
Tarif bu şekilde. Şimdi ilerleyelim. Takılabileceğinizi düşündüğüm noktalarda tekrar sizlerle hemen paylaşıma geçelim. Bakın burada sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi eksiltmeden sonra artırmalara başladık ve badem kısmını aynı şekilde kapattık. Yine bakın şurada yaptığımız bitiş ve başlangıcı yine burada da tekrar etmiş olduk. Şimdi tekrar eksiltmeye geçtik bakın. Eğer bunu sizler büyütmek istiyorsanız burada orta kısımda dört tane, bakın şu kenarlar hariç, sağda ve soldaki beş zincir hariç ortada dört tane beş zincirlik file noktası kaldığı zaman tekrar artırmaya geçerek yani buradaki noktaları tekli bademleri istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ama şimdi biz burada artık bitiş yapacağız. Bitişi yaparken de eksiltme noktasına geldiğimiz kısımda buradaki badem sayısını iki tane artıracağız. Yani bademi iki tane olan bademi bir sağda bir solda hemen şu uç kısımlarda artırarak dörde çıkarmış olacağız. Şimdi bakın burada aynı eksiltme yaptığımız noktada buradaki bakın iki tane yolumuz var. Tam bademin sağında ve solunda kalan üç trabzan, üç zincir, üç trabzan var. Şimdi bu noktadan ne yapıyorum? Artırma yapıyorum. Bunu da nasıl yapıyorduk? Yeni bir badem açmak için üç zincir daha çekiyorum. Bakın aynı boşluğa gelip üç tane trabzanımı örüyorum. Şimdi buradan yeni bir badem çıkarmış olacağız. Sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bu zincirler hep aynı devam ediyor. Orta, orta kısımda hep beş zincir. Hemen ilk beş zincire dokunmadan bir sonrakine batarak, çünkü eksiltmeler yapıyoruz ve buna devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir sonraki fileye sık iğne şeklinde ilerliyoruz. beş zincir ve filelerimizi yapıyoruz. Şimdi son noktaya geldiğimizde eksiltme olduğu için sonuncusuna dokunmuyorduk. iki, burada hemen üç, dört, beş zincirimizi çekip hemen bakın iç kısımda kalan şu yolun olduğu kısımdan yeni bir badem çıkartacağız. üç zincire geliyorum. üç trabzan, üç zincir, üç trabzan, tekrar üç zincir ve aynı boşluğa üç tane trabzan örüyorum. Bakın burada artırmayı yaptık. Örgünün diğer kalan kısmı aynı şekilde devam ediyor. üç dört zincir çekip buradaki bakın e, noktaya dokunmadan dört zincire hemen gelen üç zincirlik fileye batıp yine üç zincirlik fileler yaparak ilerliyoruz. Bakın artış noktalarımız, yani yeni badem çıkaracağımız noktalar bu şekilde devam edecek. Şimdi bundan sonrası çok daha kolay. Bu aşamaya kadar eğer birlikte örmüşsek eğer bundan sonrasını çok rahat yapacağız. Mantık ne? Şimdi buradaki ördüğümüz badem kapanacak. Buradan yeni iki tane badem çıkacak ve iki badem de ortada birleştikten sonra yeni bir bademi çıkarmış olacağız. Hemen bitirdiğim örgüde göstermek istiyorum bakın. Şöyle tarif ettiğimiz nokta burası.
Bakın şimdi biz ne yaptık? Şu kısmı ördük. Yeni bir badem çıkardık. Yani şu iki bademin yerini, zeminini, başlangıcını yaptık. Kenarlardaki bademler kapanırken burada da yine aynı eksiltme işlemi devam edecek. Orta göbekte de diğer bademlerde kapattığımız gibi orta göbekte de aynı işlemi yapacağız. Bakın burada da yine beş zincir çekip sık iğne beş zincir örgüye aynen devam edeceğiz. Buradaki badem kapanacak ve buradaki iki badem de bakın şu orta kısım kesiştiği zaman şu tam göbek noktası bu bademlerin tam ortasında kalıyor. Buradan yeni bir badem çıkarmak gerekiyor bakın. Bu ikisi kapanacak. Kapanacağı noktada bakın tam orta kısma denk geliyor. Şu kısım belki kafa karıştırabilir. Aslında çok açık. Bakın şöyle ekran görüntüsü alırsanız çok rahatlıkla yapacaksınızdır. Ee, bu kısmı göstermekte fayda var. Şimdi bu e, file kısmı tamamen ortayı kapatalım. Şu kapatmadan sonra orta göbekte, yani fileli kısmı bitirdikten sonra bu orta göbeği bakın iki olan kanalı teke düşürüyoruz. İki tane yolumuz vardı burada. İki ayrı bademe ait. İki ayrı bademe ait noktayı teke düşürüyoruz. Teke düşürdüğümüz noktayı tekrar yeni bir badem açıyoruz. Bakın bademi açıp sonra bu kısım iki badem kapanıyor. Yeni bademi örüyoruz. Ortada tek bir badem kalıyor ve burada da hemen bitişimizi yapmış oluyoruz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Şimdi örgümüzü tamamlayalım. Dediğim gibi şöyle ekran görüntüsü alırsanız bu kısımda hiç kafa karışıklığı olmayacaktır. Bakın. Tarif ettiğimiz gibi orta kısmı kapattık. Bu iki badem de kapanacak. Şöyle tam ortada bu kısmın bittiği noktada yeni bir badem açmış olacağız. Sonra tek bademle de bitişimizi yapacağız. Umarım açıklayıcı olmuştur. Şimdi çalışmamızı bitirelim ve son aşamaya birlikte devam edelim. Bakın burada sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi ilerliyoruz. Şu orta kısmı bakın fileleri, bademleri kapattığımız gibi kapattık. beş zincir çekip buradaki son fileye beş zincirlik fileye sık iğne, tekrar beş zincirle aynı örgüye devam ettik bakın. Şimdi şu orta kısımda da e, bademleri kapattığımız gibi iki yol vardı. Bunu teke düşürdük bakın. Sonra bu kısımda üç trabzan araya üç zincir üç trabzan ördük. Aslında şuradaki baştaki işlemin birebir aynısı bakın. Burada da aynı işlemi yapmıştık. Başlangıçtaki işlemin birebir aynısını burada yapmış oluyoruz. Şimdi buradaki badem kapanıyor. Bir kez daha tekrar etmekte fayda var. Bakın buradaki bademle işimiz bitti. Buradaki noktaya ilk üç zincirlik noktaya üç trabzan üç zincir üç trabzan ördük. Ne yapıyorduk? Burada kaydırma yapıyorduk. Hemen şöyle göstermek istiyorum bu kısmı. Bakın artık buradaki badem bitiyor. Geliyorum üç zincire kaydırma yapıyorum. Bunu bu şekilde tutturmuş oluyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Bakın örgü devam ediyor. Örgüye baktığımız zaman ne yapacağımızı aslında görüyoruz. Hemen bu kısımda dört zincir çekiyorduk. bir, iki, üç, dört zincir çekip buradaki dört zinciri geçip ilk gelen üç zincirlik file noktasına sık iğnemi örüyorum. Aslında şuradaki devam eden yol bakın buraya geçmiş oluyor. Yani buradaki yolu teke düşürmüş oluyoruz. iki taneydi. E, çünkü buradaki badem devam edecek. Bakın buradan devam edecek. Şimdi bu şekilde ilerleyeceğiz.
Bu da kapanacak. Buradan şimdi bir sonraki sırada yeni bir badem açacağız. Bu sırada bakın şurada e, trabzan, üç trabzan, üç zincir, üç trabzan örmüştük. Şimdi buraya üçlü trabzan grubu öreceğiz, öreceğiz. Aynı şuradaki gibi bakın. Aslında şöyle göstermekte fayda var. Şunu yapacağız. Şu üçlü yap, üç trabzan, üç zincir, üç trabzan, üç zincir, üç trabzanla buradan ortadan yeni bir badem çıkartmış olacağız. Hemen diğer örnekte de gösterelim. Bakın şu kısmı yapacağız. Yaklaştırmak istiyorum. Bakın şu noktayı ördük. Şimdi bu kısımdan yeni bir badem yaparak burada da aynı kapatmaları yapıp bademi bitirmiş olacağız. Bakın artık örgümüzü tamamladık. Sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi kenarlarda da hep aşağıda göstermiş olduğumuz bağlantıları kurup tamamladık. Bakın buradaki son bademi yapıyoruz artık. Bu kısımda da aynı e, örgümüze devam ettik. Bakın iki tane yolumuz vardı. Bu kısımda üç trabzan, ilk gelen üç zincirlik boşluğa üç trabzan, üç zincir, üç trabzanı ördükten sonra hemen buradaki üç zincire batıyorum. Kaydırmamı yapıp burada bir zincir çekiyorum. Zincirden sonra bir miktar ipimi uzatıp kesiyorum ve örgüyü bu şekilde bitiriyorum. İsterseniz kenar süslemesi de yapabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Ben başta ve sonda uçlarına püskül takıp örgümü tamamlamış olacağım. Şimdi bir güzel buharlı ütüyle e, örgümüzü açacağız. Çünkü pamuklu bir iplik, e, ütü de çok yakışıyor. E, o kadar güzel bir ip ki bu spagetti yarnın slim koton ipliği. Ütüleyin, e, örgünüzü örneğin yanlış yaptınız, sökün, tekrar e, ipi aynı şekilde örün. İpte hiçbir bozulma olmuyor. Gerçekten e, çok kaliteli bir dokusu var. E, bu e, spagetti yarnın slim koton ipliğinin de birçok rengi var. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Hemen yumağı da alalım. Çok güzel bir iplik. Dediğim gibi birçok rengi de var. Şimdi e, artık uç kısımlarına püsküllerimizi takalım, ütüleyelim ve son halinde hemen sizlerle paylaşmış olalım. Çalışmamızı tamamladık. Buharlı ütüyle de ütüledim ve bakın püsküllerimi hazırladım. Bu püsküllerin tarifini daha önceden paylaşmıştım. Hatırlayanlar olacaktır. Yine bilmeyenler için tarif linkini bulup aşağı açıklama kısmı eklerim. Merak edenler için püsküllerimizi hazırlıyoruz ve hemen şöyle uç kısımlarına yerleştireceğim. E, püskülü santim olarak da ölçüsünü söyleyecek olursam şöyle bakın sekiz santim ölçüsünde oldu. E, runner'ımızın ölçüsü de en geniş kısmı kırk santim, boyu da bir metre uzunluğunda oldu. Toplamda üç yumakla e, bu çalışmayı tamamlamış oldum. üç adet spagetti yarnın slim koton ipliği yeterli oluyor. Şimdi bakın bu uç kısımlarına bakın iplerimizden e, ip yardımıyla hemen bunları uç kısımlarına monte ederek artık e, çalışmamızı tamamlamış olacağız. Örgümüzü de bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.